Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Big Bang teorisi, diğer adıyla Büyük Patlama teorisi hakkında bilgi vereceğim. Ama ilk önce büyük patlamanın nasıl teori olduğu hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi evrenin bir anda oluştuğu ve sonsuz olmadığı düşüncesi yirminci yüzyılın ortasına kadar birçok bilim insanı tarafından düşünülmüş. Ta ki Einstein'ın görelilik teorisini, kütle çekimi daha iyi anlamamıza yardımcı olmasına, işte Hubble'ın galaksilerin birbirinden uzaklaştığını daha önceki öngörülere uyacak şekilde keşfetmesine, daha sonra kozmik arka plan ışıması tesadüfen keşfedilmesine kadar devam etmiş. Genç evrenin kalıntıları diğer gözleme dayalı kanıtlarla birlikte ele alınınca büyük patlama bilim dünyasında kabul görülen bir teori haline gelmiş. O andan itibaren ise Hubble teleskobu gibi ileri teknoloji ürünü olan haline gelen gözlem araçları büyük patlama ve evrenin yapısı hakkında bize oldukça net bir tablo sunmuş. Günümüzde yapılan gözlemlerde de evrenin hala genişlemekte olduğu, giderek e, hızının da arttığını ortaya koymuşlar. Şimdi ilk başta öncelikle büyük patlama teorisinin nasıl oluştuğuna geçmeden önce büyük patlamanın aslında patlama olmadığından bahsetmek istiyorum. Büyük patlama uzayın her yerde bir anda genişlemesi demek. Şöyle düşünün. Bir balon aldığınızı düşünün. Balonun üstüne kalemle çizdiğimizde, yani çizdiğimizde derken nokta koyduğumuzda, balonu şişmeden önce nokta koyduğumuzda balonu şiştikten sonra o noktaların büyüdüğünü gör- görürüz değil mi? Yani genişlediğini görürüz. Aslında buna benzetebiliriz bu büyük patlamanın e, oluşmadan önce evrenin genişlemesini. Şimdi evren başlangıçta inanılmaz derecede küçüktü ve bir anda bir futbol topu büyüklüğüne erişti. Böylelikle büyük bir ortam oluşmuş oluyor. Şimdi enerji doğuyor bu son, sayede. Kısa anlarda beliren parçacıklarla kendini ortaya çıkarıyor. Mesela şurada patlamanın olduğu şeyi görüyorsunuz ki burada bir patlama olduğunu düşünün. Burada gluonlar e, kuark çiftleri oluşturuyor. Muhtemelen bu kuark çiftleri de daha daha çok gluon oluşturuyor ve birbirlerini yok ediyorlar zamanla. Daha sonra bunlar yok ettikten sonra etkileşecek başka kısa ömürlü gluonlar buluyorlar. Kuarklar yeni kuarklarla birleşerek, etkileşerek falan bunlar tekrar gluonları oluşturuyorlar. Yani aslında süreç sürekli e, yok edilip bir daha olma süreci olarak geçiyor. Yani sürekli birbirini yok edip bir daha oluşuyorlar gibi. Daha sonra evrende tek bir devasa kuvvet yerine farklı kurallara göre işleyen birçok farklı kuvvet türü oluş, or, olduğu ortaya çıkıyor. Bu aşamada evren bir milyar kilometre çapına erişiyor. Bu da ısısının büyük oranda düşmesine sebep oluyor.
Kuarkların oluşması ve tekrar enerjiye dönüşmesi döngüsü bir anda duruyor. Kuarklar proton ve nötronlar gibi yeni hadron parçacıklarını oluşturuyorlar. İşte e, daha sonra kuarklar, gluonlar, bu parçacıklar bir sonraki zamanda e, proton, nötron gibi hadronları oluşturuyorlar. Kuarklar oldukça fazla çeşitli kombinasyonlarla çok değişik, değişik hadronlar oluştuğunu söylemiştim az önceki gibi. Şimdi ancak sadece çok az bir kısmı herhangi bir zaman diliminde kararlı olarak kalabiliyor. Bu yaşanan her şeyin başlamasından itibaren sadece bir saniye geçmiş durumda. Yani aslında bu olayların, az önceki anlattığım şu kısımdaki olayların sadece ve sadece bir saniye geçiyor bunların yaşanması için. yüz milyar kilometre boyutuna erişiyor ve evren artık bunların yaşanması sayesinde. Artık birçok nötronun protona dönüşmesi ilk hidrojen atomunun oluşmasına uygun olacak kadar soğuyor daha sonra. Evrenin bu noktada on milyar derecelik sıcaklıkta içine alabildiğine parçacık ve enerji dolu olan bir sıcaklıkta çorba olduğunu düşünün. Şöyle söyleyeyim. Gluonlar ve kuarklar, gördüğümüz gibi bu çiftlerin oluşturduğu gluonlar, kuarklar, atomlar, hadronlar gibi şeyler, bunların bütün yani o zamanda evrende her yerde olduğunu düşün ve bunu bir çorbaya benzetebiliriz. Bundan birkaç dakika sonra hızlıca soğuyor. Bu, e, bunlar oluştuktan sonra daha kararlı bir hale geliyor. Hadron ve elektronlar da atomlar oluşturuyor ve elektrik yükü daha nötr olan bir atom haline geliyor. Sonra milyarlarca yıl sonra hidrojen atomları bir araya geliyor ve kütle çekimi üzerlerinde müthiş bir basınç oluşturuyor. Kütle çekimi müthiş bir basınç oluş-, basınç oluşturduğu zaman bunun sonucunda yıldızlar oluşuyor. Yıldızlar nasıl oluşuyor? Hidrojen, helyum ve lityum gazlarının daha ağır elementlere dönüşmesiyle oluşuyor. Bu evrede toz bulutlarıyla beraber yıldızlar, galaksiler oluşuyor görüldüğü gibi modelde de. Ve daha sonra bugünümüzde hala evreni yaydıkları ışıma tutarlı hidrojen gazını plazmaya dönüştürdüğünü görüyorlar. Yani az önce dediğim gibi hidrojen gazı plazmaya dönüşüyor. Bu plazmaya dönüşmesinin neden, nedeniyle beraber de hala e, bu hidrojen gazı evreni kaplayıp görülebilir ışın geçmesine izin veriyor. Ve böylelikle bir aslında evrende dediğimiz kozmik ışın dediğimiz şey ortaya çıkmış oluyor. Büyük patlamanın başlangıcında ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Bu noktada doğa yasaları anlamını yitiriyor ve zaman dengesizleşiyor. Büyük patlamayı anlamak için Einstein'ın görelilik teorisiyle kuantum mekaniği kuramını birleştiren bir teoriye ihtiyacımız var. Bu hala günümüzde bilim insanlarının çalıştığı bir konu. Şimdi sırasıyla kısaca bir bahsedersem, büyük patlama evren genişlemesi olduktan sonra kuarklar, e, Gluonlar oluşuyor. İşte parçacıklar oluşuyor. Daha sonra e, hadronlar, atomlar, elektronlar, protonlar oluşuyor. Daha sonra yine aynı şekilde yıldızlar, e, toz bulutları gibi şeyler oluşuyor. Ve bunlar çok kısa zamanlarda gerçekleşen şeyler. Böyle ilerledikçe e, yıllar dünyamız oluşmuş, diğer gezegenlerimiz oluşmuş. Satürn, Uranüs, Venüs gibi. Diğer bizim dünyamızın içinde yaşadığımız canlılar oluşuyor. Böylelikle aslında e, oluşan bir döngü şeklinde. Bunun e, resmedilen model, model ise dışa doğru patlayan tüm madde yoğunlaşarak ortaya küçük galaksilerle dolu süper kümeler çıkmaya başlıyor. Bunlar içinde dediğim gibi az önce dediğim yıldızlar, gluonlar, kuarklar ve dünya bizim içinde yaşadığımız evren böylelikle ortaya çıkmış oluyor.